Herkese merhaba. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Benim ismim Merve. Biriyle konuşurken tıkanmalar yaşıyor musunuz? Ne diyeceğinizi bilememe, böyle donukluk. İşte bugün arkadaşlar sizlerle konuşma stratejileri öğreneceğiz. Biriyle İngilizce konuşurken ne yapabiliriz? Nasıl daha konuşmamızı doğal ve akıcı bir hale getirebiliriz? Tüm bunların üzerine konuşacağız. Deneyimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Her birini çok dikkatle okuyoruz. Eğer bu donma ve tıkanmaları, bu doğal olmayan konuşmaları, gerilmeleri sık sık yaşıyorsanız bugün vereceğim stratejileri muhakkak uygulayın. Göreceksiniz aşırı faydası olacak. İlk önemli stratejimiz don't say I am fine, thank you and you. No, don't say that. Söylemeyin böyle asla. Neden mi? Okay, I am fine, thank you arkadaşlar. Tamam, güzel, hoş bir ifade. Tamam, bu lazım. Kitaplarda da hep bunu öğrendik. I am fine, thank you. Hatta başlangıç seviyelerinde hiç sıkıntı yok bence kullanmamız. Ama birazcık seviyeniz ilerler ilerlemez hemen bunu daha doğal bir ifadeyle değiştirin. Çünkü gerçek hayatta native'ler böyle yapıyor. Böyle donuk, robotumsu bir I am fine, thank you demiyorlar. Hatta neden bize yıllardır kitaplarda böyle öğretilmiş çok yorum yapamayacağım. Bir kalıp biri bence önermiş ve herkes bunun üzerinden yürümüş. Tamam, lazım ama keşke daha doğal hallerini bize öğretselerdi, değil mi? Biz de ona alışsaydık. Peki onun yerine biz ne diyelim? Çok güzel soru. Arkadaşlar gerçekten nasıl olduğunuzu söyleyin. Zaten biriyle eğer hani muhabbet başlayacak gibiyse, sadece hani ha merhaba nasılsın iyi misin deyip ofisine geçip oturmuyorsan, hani biriyle eğer cidden muhabbet ilerliyorsa cidden nasıl olduğunu söyle. Mesela I'm tired. Today I worked a lot. I'm so tired. Mesela, değil mi? How are you demiş karşındaki biri sana. Ya da how is it going demiş. Kendi gerçekten o anki duygularından bahset. O anki hissettiklerinden, o günkü yaşantından, o aralar uğraştığın şeylerden ufak ufak bahsetmeye başlayabilirsin. Ya da gerçekten harikaysan, iyiysen klasik cevaplarımız I am fine, thank you'nun yerine I'm good, I'm great deyip sebebini söyle mesela. Bunlar çok güzel conversation starterlar. I'm good, how are you deyip atma hemen onu. I'm good, I'm great, today I've got some news. Ya da işte today my sister came to town diye sebebini de belirtirsen direkt otomatikman zaten, değil mi? Muhabbet doğmaya başlar ve çok çok daha tatlı, doğal bir muhabbet olur. Siz de böylelikle daha rahat hissedersiniz. Hiç şüphem yok. Ya da birkaç tane daha alternatif görelim. Pretty good.
Pretty good. Same old, same old. Her şey aynı. Gidiyor. Hayat akıyor. Ya da I'm okay. Ah, fine yani. Böyle harikayım. Havalara zıplamıyorum ama I'm okay işte deyip girebilirsin. Ya da I'm alive. Yaşıyoruz hala diyebilirsin. Okay? Ne anlaştık? I'm fine, thank you demiyoruz. Onun yerine daha böyle tatlı bu ifadeleri kullanıyoruz. Ayrıca da ardından cidden hemen o aralar nasıl olduğumuzu, nasıl hissettiğimizi cidden olduğu gibi söylüyoruz ki ve çok tatlı, doğal bir starter olsun. Diğer harika bir stratejim, karşı tarafa sorular sorun. Arkadaşlar, öğrenciyken alışıyoruz. Sürekli öğretmen soru sorma rolünde olabiliyor sınıflarda, klasik eğitimlerde. Öğrenci de sürekli cevap veren oluyor. Şimdi böyle alışınca öğrenci klasik bir sistemler bu şekilde ilerlettiyse ne oluyor? Öğrenci sadece cevap vermeye alışıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü gerçek hayatta sadece karşı taraf size sorup cevaplamıyorsunuz değil mi? Eğer öyle olursa şey olmaz mı böyle biraz? Hani o benimle ilgileniyor ama benim ona hiç ilgim yok. Soru sormayacağım gibi bir his olur mu? Olur. O yüzden karşı tarafa sorular sormak, minik minik onlara bir şeyler atmak ve konuşmayı döndürmek çok önemli. Hatta karşı tarafa sorular sormanın başka bir avantajı ise o cevaplarını verirken sen de biraz böyle tamam oturup diğer söyleyeceğim şeyi düşüneyim, öyle yapma ama sana böyle bir nefes almaya vakit verir. Sen de böyle daha da toparlarsın. Değil mi? Ayrıntı sorular. Hatta bence cidden lafın size geri dönmesini istemiyorsanız soru sormak, soru bombardımanına tutmak karşı tarafı çok güzel bir teknik. Hem de karşı tarafa look, I'm interested in our conversation hissini vermeniz lazım değil mi? Aa bak ben de seninle ilgileniyorum. Yalnızca sen benimle ilgileniyorsun gibi bir imaj vermek istemeyiz değil mi? Ne bunu patronumuza ne bir hani formal bir ortamda vermek isteriz ne de bir arkadaşımızla. Türkçe'de de yani doğal native dilinde konuşurken değil mi? Dönüyor sürekli. Bunu nasıl yapacağız İngilizce'de? Karşı tarafa sorular sormaya alışacağız. Peki nasıl sorular? Yes no soruları sorabilirsin ya da why question'lar sorabilirsin. Yes no sorularına bakalım önce. Mesela do you like listening to music? Ya da did you sleep early last night? Değil mi? Bunlar yes no soruları. Have you been abroad? Gibi. Ya da şöyle diyelim mesela. Do you know about? Harika bir kalıptır. Do you know about? Do you know about Turkish culture? Do you know about traveling opportunities? İstersen yanına ne söylersen söyle. Do you know about? Ya da diğer bir ifade did you hear about?
Did you hear about the news yesterday? Did you hear about the boss? He decided diye girebilirsin. Do you know about? Did you hear about? Bunlar çok tatlı, çok tatlış böyle cümleyi akıtan çok güzel ifadeler. Ama bir yerde sınırlı olabilir. Çünkü yes no soruları bunlar. Tamam, do you know about mesela ya da did you hear about bence tıkamaz conversation, yani konuşmayı devam ettirir. Ama bir do you like listening to music? İşte do you like Turkish food? Biraz daha evet sınırlayıcı olabilir. O yüzden bize why question'lar lazım olacak arkadaşlar. Why question'lar böyle çok daha güzel, önü açık bir sürü muhabbeti daha rahat doğuran sorular diyebiliriz. What types of music do you like? What types of food do you enjoy? What types of countries have you been? What types of companies have you worked for? Değil mi? What type of, where, what, why, why sorular acayip güzeldi. İşte why do you like Turkey? Why do you enjoy Turkish food? Why didn't you stay last night? Gibi. Sebep, why, where, what, how, how da çok güzel. Bunlarla sorular sormaya kendinizi alıştırabilirsiniz. Sık sorduğunuz, muhabbet ederken biriyle aklınıza gelen sık sorabileceğiniz soruları not alabilirsiniz. Bunları böyle bir gruplaştırabilirsiniz. Arkadaşlar zaten speaking'de yani çok da gözünüzde büyütmenize gerek yok. Çünkü neredeyse benzer sorular, benzer muhabbetleri döndürüyoruz. O yüzden kendinize böyle bir backup hazırlarsanız tabiri caizse çok daha özgüvenli ve rahat konuşursunuz. Okey, artık sorular sorabiliyoruz. Yes, no sorusu, why sorular, how sorular, değil mi? Yeni konu açmayı biliyoruz. Mesela do you know about, did you hear about dedik. Bunlarla çok güzel muhabbet ilerler dedik. Diğer bir ifade. Karşı tarafa övgüler verir. Arkadaşlar benim gördüğüm çok common bir mistake diyeyim buna. Şimdi karşı taraf mesela sen biraz daha hani kendini az buluyorsun İngilizce anlamında. Karşı taraf daha iyi böyle. Karşı taraf konuşuyor konuşuyor. Biz burada böyle donuk bir şekilde kalıyoruz. Olur mu? Olmaz. Böyle biraz daha doğal, estetik olmak için karşı tarafa böyle minik minik övgüler verebiliriz. Bunlar için de 3-5 tane yapı var zaten. Onları aklınızda bulundursanız çok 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 tatlı olur. Çok daha doğal, özgüvenli bir konuşma, bir muhabbete girme fırsatınız olur. Mesela karşı taraf size dedi ki you're beautiful ya da you are so helpful, you're so nice. Turkish people are so nice, değil mi? Güzel bir şey söyledi. Sen ne diyebilirsin? Ah yeah, I know falan değil, değil mi? Ya da yeah we are değil. Ne diyebiliriz? That's very kind of you.
That's very kind of you. Aşırı güzel bir ifade. İşte bir yerde birisi size bir şey verdi, kahve getirdi, ofiste bir yardımda bulundu, bir maile, bir soruna yardımda bulundu. That's very kind of you. Bak bunu atsan cebe, yemin ediyorum o kadar işini kurtaracak ki tahmin bile edemezsin. That's very kind of you. Değil mi? Herhangi bir yerde bir yere yorum yapacağım. Oh, that's very kind of you sharing that with us mesela. Ya da böyle karşı tarafa tatlış ifadeler. You look great today. You look beautiful. Bu işte birbirine övgü olabilir, bir kız tavlama olabilir, erkek tavlama olabilir. You look handsome today. Ya da I love your t-shirt. I love your outfit. I love your dress. Wow, you look amazing today. Tabii hepsini bir arada söylemeyin, böyle direkt sarkıyormuş gibi olurum, değil mi? O olmaz yani. Amacım onların hepsini minik minik farklı ortamlarda kullanın. Olur mu? Bir de samimi olun, olur mu? Her günde birine mesela I love your t-shirt today falan. <laughs> Olmaz yani. I love your makeup today. I love your hair. Sapık ya da tuhaf olabilir onda. Ya korkutmayın milleti de. <laughs> Arkadaşlar diğer bir tekniğimiz ise kendinize dair konuşmaktan çekinmeyin. O aralar hayatında neler oluyor? Somut şeyler. İşte bu hafta nasıl hissediyorsun? Bu hafta başına neler geldi? Bu hafta Türkiye'de ne oldu? Bu hafta dünyada ne oldu? İşte neyi takip ediyorsun? Futbola mı ilgilisin? Somut şeyler. Bunlarla ilgili konuşmaktan çekinme. Neden? Hatta özellikle bunları açabilirsin bazen. Çünkü eğer sen somut, gerçekten hayatında olan şeylerden bahsedersen tıkanmazsın. Ama gidip kalkıp konuşma, eğer sen de aktif değilsen ve karşı taraf muhabbeti bambaşka bir yere çektiyse tabii ki tıkanırsın. Ya da kısaca I'm not into that topic. What about deyip konuyu kendinle ilgili bir şeylere çekersen konuşmanız daha akıcı olabilir. Daha doğal bir muhabbet içine girmeniz çok çok daha muhtemeldir, değil mi? O yüzden hayatınızda neler oluyor? Ben nasıl bir insanım? Gerçekten doğru olan, benle ilgili, somut olan şeylerle ilgili konuşun. Çekinmeyin. Kendinizi tanıtın. Biriyle tanıştınız. Böyle kendinizden bahsedin, hayatınızda olanlardan bahsedin, ona hayatında olanları sorun. Daha böyle somut, fiziksel şeyleri konuşursanız çok çok daha iyi olur. Hocam iyi hoş diyorsun da ben hala kafamda çeviri yapmadan duramıyorum. Ya da hocam iyi hoş da o ortama girsek böyle özgüven olsa ne ala diyorsanız yapabileceğiniz şu var. İşte bu ortamları hayal edip kendinizi minik biraz hazırlayın.
Mesela bunu da en iyi yapmanızın şekli evden başlamaktır, ofisten başlamaktır. Yani evde etrafında neler görüyorsun ya da günlük biriyle konuşurken nelere ihtiyacın oluyor. Eğer bunları şöyle bilmiyorum yani oturup deftere not almak belki bazılarınıza saçma gelebilir. Ama telefonunuza ya da herhangi bir yere bunları böyle bir stoklarsanız, bir yere yazarsanız, kafanızı oturtursanız bu bazı kullanılan ifadeleri bunları çevirip çevirip kullanırsınız arkadaşlar. Mesela bugün size do you know about, did you hear about, that's very kind of you, pretty good, what's up bunları öğrettim. Bunlar İngilizce'de herkesin yaklaşık her gün defalarca kullandığı ifadeler. Değil mi? Biz de yani biriyle konuşurken, tartışırken yani kaç kere farklı bir konulara giriyoruz, değil mi? Yani böyle genel şeyleri diyorum öğrenmeye çalışın. Evdesiniz, evdeki ortamları işte mutfağa gittin, orada bilinçli olarak bir şeyler düşünmeye çalış. İşte su alsam, su istesem birinden, markete gittim su alacağım, nasıl söylerim? Can I have a glass of water? Gibi bu ifadeleri kendinizi evdeyken safe ortamınızda hazırlayın. Sesli söyleyin gerekirse işte ofiste, bana ofiste hangi dil lazım oluyor? Mail dili, maillerle ilgili temel ifadeler. Bunları stoklayın arkadaşlar. Yoksa konuşmaya hiçbir zaman hazır hissetmeyeceksiniz. Yani sen o ortama girmedikçe asla hazır hissetmeyeceksin. Her zaman çekineceksin. O yüzden şartların neyse, sen atıyorum bir iş görüşmesi yapan bir firmada mı çalışıyorsun? Telefon mu açıyorsun sürekli? O ortamlardaki kelimeleri, kalıpları 3-5 tane, 3-5 tane böyle bir yere yazarsan çok çok faydasını görürsün. Daha özgüvenli olursun. Onları çevire çevire sürekli kullanırsın. Arkadaşlar bir başka konuşmanıza aşırı şekilde iyi gelecek teknik. Film izlerken ağzınız durmasın. Arkadaşlar film izlerken ağzınız çipslerle mipslerle sürekli yiyerek de dolu olabilir. Mesela benim en sevdiğim şeylerden biridir. Ama sürekli kendimin de yaptığı bir teknik, film izlerken duyduğum ifadeleri sürekli tekrar etmek. Öğrenciyken hunharca yapıyordum. Alıştığım için galiba şu anda hoşuma gittiği için hala yapıyorum. Yanınızda sizinle izleyen birine sıkıcı olabilir. Ama onlar da idare etsinler. Sevdiklerimizle izliyoruzdur muhtemelen. İdare ederler. Hatta eğer İngilizce bilmeleri gerekiyorsa onlar da yapsın. Arkadaşlar inanılmaz bir etkisini göreceksiniz bunun. Bakın denedim, kendim gördüm. Ama bunun için ne yapmanız gerekiyor? Sevdiğiniz bir diziyi öncelikle seçin. Mümkünse American English olsun. Eğer özellikle British'e takıntınız, hissiniz yoksa, hani onu konuşmak istemiyorsanız. American olsun. Neden? Onların konuşması böyle daha akıcı, daha hızlı, daha seçilebilir bizim için. O yüzden bir tane dizi seçin kendinize.
Diziler bunu yapmanın en güzel yolu. Çünkü dizilerde karakterler sürekli genelde aynı ifadeleri kullanırlar. Onların belli başlı kullandıkları yapılar vardır ve onları sürekli söylerler. Ve sen de onlarla birlikte sürekli söyle. Mesela günlük bir ifade gördün, hemen sen de söyle. That's very kind of you movie'de geçti ve çok hoşuna gitti. Sen de hemen that's very kind of you. Yani bir nevi, tabi bunu sürekli yapın demiyorum. Her cümlede yapın demiyorum. Ama böyle hoşunuza giden minik ifadeler, kullanışlı ifadeler, onları muhakkak siz de söyleyin. Filmler üzerine çok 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 konuştuğum, ayrıntılı konuştuğum bir video var. Onu da buraya bırakacağım. O yüzden bu konuya fazla burada girmeyeceğim. Ama bu tekniği muhakkak muhakkak deneyin. Bu arada sadece anlamına odaklanma. Yani o ses benden çıkıyor. Wow, bu cümleyi ben de söyledim. Buna alışırsan kendine daha özgüvenin gelir arkadaşlar. Yani kulağın alışır, o dili wow oluyormuş diye söyleyebilirsin. Benim bir tanıdığım vardı. Kendisi hiç İngilizce eğitimi görmemiş ama dizi, film izlemeyi çok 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 seven bir arkadaşım. Ve öyle alışmış ki bazı ifadelere. Bana birkaç tane ifade söylemişti, şok olmuştum. Dedim nasıl yani bunları biliyorsun? Düşünsenize mesela hiç İngilizce bilmeyen biri. Annemiz, babamız bilmiyorum ya da bir arkadaşımız. Birden İngilizce ifadeler söylüyor. Dedi sürekli duyuyorum ve duyduktan sonra dedi tekrar ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Demek ki bu sıfırdan bile başlayan birinde olduysa bilinçli bir şekilde dil öğrenmek isteyen birinde çok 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 daha etkili olur. Arkadaşlar yazın. Yazı yazmanın önemi bence yeterince bahsedilmiyor. Arkadaşlar speaking'i artık herkes biliyor. Speaking lazım. Okuma, dinleme onlar biraz daha arka plana atılıyor. Tamam, pasif yetenekler zaten yapıyoruz diye onlar da biraz arka plana gidiyor. Ama kimse yazmanın öneminden bahsetmiyor. Arkadaşlar konuşma ve yazma beyninizi maksimum derecede aktif tutan iki aktif yetenektir. Siz eğer bu iki yeteneği birlikte kullanırsanız, birlikte geliştirirseniz inanılmaz bir faydasını göreceksiniz. Size yazmanın konuşmayı ne kadar etkilediğini pozitif yönde anlatsam bence bu video yeterli olmaz. Çünkü kendim yine bizzat denedim, gördüm, öğrenciliğimde olsun, ilerleyen hayatımda olsun. Eğer bir kelimeyi gördün, birkaç bir konu öğrendin, onu yazmaya aktardığın takdirde beynin aktif olarak o ifadeleri kullanıyor, yoruluyor. Kendi cümlelerini yazmış oluyorsun. Düşünsene o yazdığın ifadeleri konuşmaya da döküyorsun. Yani sen bunu istemsiz bir şekilde yapacaksın. Bir mail yazma olur, bir ufak bir cümle yazma olur, oraya buraya bir yorum yazma olur. Değil mi? Artık hani sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Oraya birilerine bir yorum yazarken İngilizce yazmak bile çok çok etkili olur. Çünkü insan yazarken ya Çok basit bildiğin bir şey bile unutabilirsin. Çünkü dediğim gibi aktif bir yetenek olduğu için onu getirip beynin yazıya dökmesi için yorulması lazım. Beyin yorulduğu zaman da aktif olduğu için o bilgiyi unutmaz. Unutmadığı için de onu evirir çevirir her yerde kullanır. Speaking'de kullanır, listening'de onu hemen duyar. O yüzden arkadaşlar yazın, yazın, yazın diyorum. En ufak bir cümle, bir ortamda geçen bir ifade, bilmiyorum ne hoşunuza gidiyorsa, hobiniz neyse yazın. İşte günlük yazımı olabilir. Günlük yazmayı sevenler vardır. Onu İngilizce yapabilirsiniz. Sosyal medyada birilerine yorum yaparken İngilizce yazabilirsiniz. İnanılmaz etkili olur. Ya da mesela filmlerin altına yorumlara, bu formlara, bloglara, onlara da yazılarınızı İngilizce yapabilirsiniz. İnanılmaz etkisi olacak, size söz veriyorum. Okey arkadaşlar, size verdiğim bu teknikleri sakın unutmayın. Kanalımızdaki diğer videoları da göz atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hemen olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.